Başladık. Merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizler sizler sizlerle
Kaan merhaba. Aa, rampa kank.
sizlerle G T A Vice City bölüm üçü çekeceğim.
İyi tamam işte biraz ses çıkalım. Biraz sesi.
Yanımda arkadaşım Sezgin var.
Ha, merhaba. Evet, tamam. Merhaba.
Oğlum doğru düzgün konuş. Video sen çekiyorsun gibi konuş.
Ee, evet. Şu an G T A Vice City'de üçüncü bölümü yapıyoruz.
Da bir polis gelmedi.
Tank alalım Kaan.
Hoppala. Tamam tamam. Bir dakika. Devam edelim şimdi. Evet. Arkadaşlar. Yolda katliam yapacağız. Hem panzerle yapacağız.
Ne?
Hem tankla hem de arabalarla yapacağız. Ama bu katliam hileli geçecek.
<laughs> Adam kapıyı açmaya çalışıyor.
Şimdiden söyleyeyim. Geber.
Polis karakolunu basalım ya.
Sezgin onu bulması zor şimdi. Oo bak barikat kurmuşlar.
Hadi kurun bakalım.
Nereye kadar kuracağız? Bu bölümü hileyle geçeceğiz kardeşim. Gerçek gerçek. Videoyu durdurup hile yapıp videoyu devam ettiremem.
Ha, sessiz ol.
Zeynep hemen biriniz anesteziye haber versin hadi.
Hadi. Ha, ne oldu?
Nasıl patlamadı bu ya?
Ne oluyormuş bakalım.
Ameliyathaneye haber ver, hazır olsunlar. Suat Bey de bilgilendir.
Hepsi çakma. Değil mi?
Büyük olasılıkla.
Bence de hepsi çakma büyük olasılıkla. Çakma.
Ya üf, ne kadar saçma.
Bence de.
Saçma. Hayır hayır oyunda diyorum.
Hala videodayız değil mi Kaan?
Bir lüks aynen. Bir lüks araç çıkmadı ya.
Aynen çıkmadı ya.
Çıksa harika.
<laughs> O araba nasıl takla attı.
Aa çıktı. Çıktı.
Hızlı. Bu araba,
Evet şimdi arabaya geçtik.
bu araba hızlı mı? Çok hızlı hem de. Nereye gidiyorsun? Uçarsın valla. Bir tane rampa bulsana.
Çekil lan.
Bir tane rampa bulsana.
Olmuyorlar bazen çok dik oluyor. Oy ananın ananın ananın.
Gel gel şu inşaata çıkak. Ben öyle yapıyorum hadi.
Bizim araba patlıyor mal.
Abdominal aort yaralanmış. Aort klemp'i verin. Hemen ikinci İçeride kandan dolayı hiçbir şey göremiyorum.
İnşaata çık.
Annem miydi o giden?
Ela, batın kompresle kanayan yere baskı yap.
Evet.
Klemp.
Çıkmayacağım aga inşallah.
Karnı yıkamak için elimi enjektörle serum verin.
Niye? Atla oradan. Tehdit et kendini. Polize yazıyor. İngilizce değil bu oyun.
Kalp ventriküler fibrilasyona girdi.
İngilizce değil bu oyun Kaan.
Biliyorum.
Çünkü böyle bir on yedi canın kaldı.
Bir ampul adrenalin ve atropin. iki yüze şarj et.
Hileyle geçiyorum lan. Şimdi panzeri aldık yeniden.
Panzer?
Tank. Arkadaşlar.
İnşaat açık.
Hayır aga.
Kaan çık dedim. Gelemezler. Arabayla gelsinler de bakalım ne olacak.
Hı. Helikopter var.
E, tamam. Daha iyi Kaan, hadi hadi. Ben çıkayım bir kere ya hadi.
Aga video bitince çıkarsın.
Ne yapacaksın lüks aracı? Geldiler. Orada da vardı.
Alarm ötüyor anasını aga.
Niye?
Ben çok çaldım ya arabayı.
Aa, parti vardı Kaan.
Boş ver.
Orada da rampa vardı.
Aa o suya gidiyor. Öldürürüm orada.
Bak yine var. O suya gitmiyor.
Ölüm saati
Of Kaan ya.
on altı kırk.
on altı kırk iki.
Aa polis. Bu da...
Doğum saati on altı kırk iki.
Kaan bak polis karakolu.
Nerede?
Aha.
Polis karakoluna vurduk.
Silahını al. Kaan ben gelebilir miyim? Silah hilesi ne yaptın? Ver, ver Kaan ben basayım.
Aga hayır.
Lütfen Kaan.
Bir dakika.
Küserim.
Ya aga bir dakika.
Kaç mermim var?
Birazdan çoğaltacağım zaten.
Kaan ver ver ver. Hadi.
Aga tamam ölme.
Gözde Hanım.
Anam.
Video biter.
Öldü mü? Maalesef evet.
Sen buraya bak.
Umurunuzda mı bilmiyorum ama haber vermek istedim.
Evet arkadaşlar şu an arkadaşım oynuyor. Sezgin Albayrak.
Ya biraz acemiyim işte oyunda.
Ona da abone olursanız sevinirim. Ama ilk bana abone olun.
Hey.
Sonra ona abone olun.
Bir şey diyeceğim. Benim bir videom var. dört abonem var. Kaan'ın en az yirmi videosu var.
yirmi beş, yirmi altı.
yirmi beş videosu var. üç abonesi var. Çok saçma bir şey. Bir videoda dört abonem var.
Oğlum senin videon üçte ama.
Aga dursana bir şeye bak.
O nereden geliyor bu polisler?
Aga dur bir şeye bakacağım.
Geberdik.
Ve arkadaşım geberdi.
Tek hatası da bu.
Bu videoda bu kadar oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen saygı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Bu ye.
Bu bu video hileli oldu.
Biz çünkü gideceğiz birazdan.
Hile yaptık bu videoda.
Dikkat artı on sekiz.
Ya hayır hayır.
Evet biz şimdi P S iki bin on üç oynamaya gideceğiz.
Hileli.
PlayStation salonunda bunu söylediğimiz için üzgünüz. Hadi bay bay.
Dediğim gibi hileli oldu. Bay bay.